Özellikle Fenerbahçe'nin gerçekten şampiyon olması lazım ve kupalar alması lazım.
Aynen.
yedinci yıla girdik abi.
Bak.
Biz ikinci yılda şey yapıyoruz, isyan ediyoruz.
Şimdi hep, hep onu anlatıyorum. Hep onu anlatıyorum. Bu sene Fenerbahçe şampiyon oldu.
Hı hı.
Tamam mı? Gel Galatasaray'a.
Gel.
Galatasaray seyircisi bir başlayacak. Dursun Özbek istifa.
E, tabii ki evet.
Okan Buruk istifa.
Başlarlar.
Icardi, Van... Bak oralara bile giderler.
Sezon
Ama sonra
Özel hayat.
başında başladılar ya Levent abi zaten.
sonra Galatasaraylı ne diyecek biliyor musun? Ulan diyecek. Tamam hani o gecenin şokundan, iki gece, üç gece onun şokundan.
Hı.
Lan Okan Buruk'a da vurduk.
Kaç yıldır? Evet.
Dursun Özbek'e de vurduk ama son iki yılında şampiyonu,
Tabii.
Şampiyonu Galatasaray.
tamam mı, bize bu heyecanı yaşattılar vesaire vesaire. Vicdanen de merhameten de diyecekler ki tamam stop keselim.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'de böyle bir lüks yok.
Yok.
Anladın mı? İlk gece Ali Koç istifa, Acun Ilıcalı istifa, Mourinho istifa, bazı futbolcular güle güle,
Kesin kupaya. Mourinho istifa.
Evet.
bak kongre istiyoruz vesaire vesaire vesaire. Karışıklık üç katı. Yine bölünecek. Yine bölünecek. Yine bazıları linç yiyecek. Sürekli Ali Koç'u hiç eleştiremeyenler. En büyük linçi onlar yiyecek.
Derler.
Ama kimse Lüe T V'ye gelemeyecek. Hep şak şak yaptınız bütün sezon diyemeyecekler. Biz doğru neyse onu anlatıyoruz çünkü.
Aynen öyle.
Her zaman.
Yapmam da ben şak şak yani.
Her zaman.
Sezon başından beri. Doğru tektir.
Ben iki bin on sekiz seçiminde de iki bin yirmi dört seçiminde de Aziz Yıldırım'ı destekledim Ali Bey'e karşı.
Evet abi.
Doğru mu?
Doğru.
Ama ben Aziz Yıldırım da seçilmiş olsaydı, Aziz Yıldırım da altıda sıfır yapsaydı ben eleştiririm.
Gene eleştirirdim.
Aynen öyle.
Hiç fark etmez yani.
Ya ben buradan bir de Fenerbahçeli arkadaşlara seslenmek istiyorum. Yani Levent abi ben burada çok iyi katılıyorum da.
Çünkü benim Aziz Yıldırım'dan da korkacağım, çekineceğim bir nokta yok.
Aynen öyle.
Ali Koç Başkan'dan da korkacağım, çekineceğim bir nokta yok.
Ya başarılı olsunlar.
Bunu bak, burada Fenerbahçe'yi konuşuyorsak doğru, kendi inandığınız doğruyu söylemeniz lazım. Eleştirmek gerekir yani.
Hı hı.
Yanlışı eleştirmek gerekir. Neticede boş bir şeyi eleştirmiyorsun.